Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için ünlü oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden kısaca anlatmak istiyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin yepyeni tatil pozlarını sizlere sunmaktadırlar arkadaşlar. Anında tüm kareleri izlemek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hiçbir yerde görmediğiniz fotoğrafları sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.